Herkese merhaba. Bu videonun konusu Excel'deki bazı kısa yol tuşları. Önceki videoda hazırladığımız e, tablo üzerinden e, ilerleyelim. Öncelikle ben şuradaki rakamları e, normal sayıya çevirmek istiyorum. Bunun için hücreleri biçimlendir. Şuradan genel yapalım. Sayı da olmasın hatta. Hepsini kaldıralım. Şöyle kalsın. Şimdi ilk kısa yol tuşumuz Ctrl Shift ünlem. Sayıları ne demişiz? Sayıları binlik basamaklara ayırır. Yani seçtik. Ctrl Shift ünlem dedik. Gördüğünüz gibi sayılar binlik basamaklarına ayrıldı. Virgülden sonra iki basamak olacak şekilde kuruşlara geldi. Ctrl Z'ye geri alalım. Peki biz e, misal şu satırın üzerine bir satır eklemek istiyoruz ve oraya yeni veri gireceğiz. Bunun için iki yöntem var. Satırı seçilir, sağ tuşa tıklanır, ekle denir ve burada bir boşluk yaratılır. Veya kısa yol tuşu tıkladık, aynı anda olmamak kaydıyla sırasıyla Alt, E ve S derseniz satırı size ekler. Kontrol Z ile geri alalım. E, sütun eklemek istersek de sütun seçilir, ekleye basılır, boş bir sütun gelir. Bunun klavyeden kısa yolu da yine şurada yazıyor. Alt E T. Alt E ve T. Gördüğünüz gibi boş bir sütun açılmış oldu. Kontrol Z. Ben dosyaya şuradaki gibi ya da buradaki gibi bir, bir saat ve tarih vermek istiyorum. Saat vermek için kontrol ile beraber iki noktaya basıyorum. Enter'lıyorum. Saat geliyor. Ya da tarih vermek istersem de kontrol ile beraber noktalı virgüle basıyorum. Gördüğünüz gibi tarihi veriyor. Bir sonrakinde Kontrol Shift e, ünlem, o da e, rakamları formatlarını yüzdeye çevirir. Örneğin şurayı bir silelim. Bu rakamlar çünkü çok büyük. Misal oraya sıfır virgül üç, sıfır virgül dört gibi rakamlar verin. bire kadar devam etsin. Şöyle çekince bire kadar devam etsin. Hatta daha da devam edelim. Şimdi bakın sıfır virgül üçten başlayarak bir nokta dörde kadar giden bir basamak var burada. Bunun hepsini seçtik. Şurada yüzdeye bastık ve gördüğünüz gibi otuz kırk diye devam ediyor. yüzde yüz kırka kadar çıkmışız. Kontrol Z, kısa yolu Kontrol Shift yüzde işaret. Bastığınızda bunu göreceksiniz zaten. Tabloyu en eski haline geri getirelim.
Kontrol Shift dolarla da bütün tabloyu T L'ye çevireceğiz. Bakın Kontrol Shift dolarla bütün tablo T L'ye çevrildi. Bunu nasıl yapardık başka? Gelirdik buradan para birimi derdik, T L olurdu. Veya sağ tıklardık, hücreleri biçimlendirip basardık. Para birimi derdik. Burada zaten T L otomatikman gelmiş. Gelmiyorsa da şuraya basın. Açılan pencereden T L'yi bulun. Seçin. Tamam deyin. T L olsun. Ya da mesela biz burada şey gösterelim. Dolar olarak nasıl yapacağız mesela? Açtık. Aşağıya doğru çekiyoruz. Gördüğünüz gibi dolarlar var. Şunu seçelim. Tamam diyelim. Ve dolar işaretli olarak tablomuz bize geri geldi. Peki. Tabloyu ilk başa geri getirelim. Neredeyiz? Shift tüm tabloyu seçer. Peki. Boş bir yere tık, bir yere tıkladım. Kontrol Shift ara tuş dedim. Tüm tablo seçildi. Önemli olan tabloda herhangi bir yere tıklamanız. Kontrol Shift ünlemle gördüğünüz gibi bütün tablo seçilir. Bu haldeyken Kontrol Shift eksiye basarsanız bütün kenarlıklar kalkar. Kontrol Shift V işaretine basarsanız da tabloya sadece bir dış kenarlık çizersiniz bu şekilde. Kontrol Z ile geri alalım. Peki ne demişiz? Kontrol M alt toplamadır. Peki toplamları bir silelim. Şimdi şu satırı seçelim. Kontrol M'ye basalım. Gördüğünüz gibi alt toplama aldı. Peki hepsini aynı anda almak istersek ne yapacaktık? Bu şekilde seçecektik. Otomatik toplama bastığımızda buralara toplamlar gelecekti. Peki bunu Kontrol M yapar mı? Kontrol M'ye basıyorum. Ve gördüğünüz gibi o da yapıyor. Peki ben alt toplamları dosyamda gözüksün istemiyorum. O zaman bunun şöyle bir yolu var. Sağ tıklıyorum. Hücreliği biçimlendir diyorum. İsteğe uyarlanmış diyorum. Şuradaki geneli silip yerine üç nokta üç tane noktalı virgül koyuyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi alt toplamları ben silmiş gibi gösteriyorum. Ama aslında burada rakamlar var. Üzerine basınca yukarıdaki formül çubuğundan da zaten toplamayı göreceksiniz. Kontrol Z ile geri alalım. En çok kullanacağınız iki tuş Kontrol F ve Kontrol H.
Kontrol F'ye basalım. Mesela şuradaki altı yüzleri ben arıyorum. altı yüz dedim. Sonrakini bul dedim. altı yüzü buldum. Peki hepsini, bütün tablodaki altı yüzleri bulmak istersem de tümünü bul deyince sırasıyla bana bütün altı yüzleri getirir. Bunun bir de değiştir kısmı var. Onu da şöyle gösterelim. Onun kısa yolu Kontrol H. Kontrol H'ye basınca demin altı yüz aradığım için aranan değer altı yüz. Bir değerle değiştirmek istiyorum. Bunu mesela bunu iki katına çıkaralım. bin iki yüz yapalım. Sonrakini bul dediğimde altı yüzü buldu. Değiştir dediğimde bin iki yüz olarak değiştirdi. Tümünü değiştir dersem de bakın beş değişiklik yaptım diyor. Ve buradaki tüm altı yüzleri değiştirdi. Şuradan bula bakalım. altı yüz var mı tabloda? Tümünü bul diyorum. Tablomuzda altı yüz değeri kalmadı. Çünkü hepsi bin iki yüze değişti. Bu videodan şimdi bu kadar. Herkese iyi günler dilerim.